Kertenkele çocuk artık dostlarının yardımına ihtiyacı olmadığına karar verir. Çünkü daha güçlü biriyle çalışmak istemektedir. Ama kısa süre sonra eğitim kontrolden çıkar ve sorunlar başlar. Sizce nasıl bir çözüm bulacaklar? <gülüyor> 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 e, bu sadece eğitim için öyle değil mi? Süper kertenkele gücü imdadı. kele haklıymışsın armadil'in harika bir eğitim arkadaşı ha <laughs> arabanıza güle güle deyin. sizi iyilik timsali pijama askeriler no <laughs> hadi <gülüyor> var canına. Onun uçabildiğini bilmiyordum. Uçmuyor ki. Neler oluyor? Kertenkele az önce ne yaptın? Aslında sizi kazara Romeo'nun anti yer ışınıyla vurmuş olabilirim. Yani uzaya doğru mu süzülüyoruz? Çok üzgünüm. Ee, tersine çevirebilir misin? Pijabot nasıl olduğunu biliyor olabilir. Ama hepsi benim hatam. Kendimi kanıtlamaya çalıştım. Şimdi ise pija dostlarım tehlike Yardımın gerekiyor. Sen ciddi misin? Kötü armadılın olmak yok mu? Hayır. Belki de bunu sonraya saklamalıyız. Sonuçta uzaya doğru yol alıyoruz. Haklısın. İşbirliği yapmamız gerekiyor. Kedi çocuk armadiline kedi çizgilerinden fırlatabilir misin? Çok uzakta. Çizgilerim o kadar uzun değiller ki. Mesafeyi kısaltacağım. Baykuş rüzgarı! Aa. Anti yer çekimi ışını çok güçlüymüş. Bir daha deneyeyim bebeğim. Baykuş rüzgarı. Süper kedi çizgileri. Evet. <laughs> Şimdi herkes benimle birlikte çeksin. Bize yer çekimi lazım şimdi. Huh. Evet, evet. başardık. Yaşasın. Kertenkele çocuk dostlarının sayesinde süper kahramanların bile yardıma ihtiyaç duyabileceğini... ...herkesin özel becerilerinin değerli olduğunu öğrendi. Ekip çalışması gibisi yok.